Salgın sürecinde dünya normalleşme stratejilerini uygulama aşamasına geldi. Biz de salgından çıkış stratejisinin ilk safhasına geçtik. Ama salgın tam olarak kontrol altına, salgını tam olarak kontrol altına alabildik mi? Hayır, henüz alamadık. Günlük vaka sayılarımız azalıyor. Ancak yeni vakalar gelmeye de devam ediyor. Covid on dokuz virüsüne karşı başarılı bir tedavi yöntemi veya aşı bulunabildi mi? O da hayır. Saray hükümetinin açıkladığı normalleşme stratejisi kafaları karıştırıyor. Bugün alışveriş merkezleri açılıyor. Yakın zamanda spor müsabakalarının da yeniden başlayacağı anlaşılıyor. Ve bilim kurulu üyeleri tüm bunlar hakkında endişelerini dile getiren açıklamalar yapıyorlar. Bu çelişkili kararların nerede, hangi gerekçelerle alındığını kamuoyu bilmiyor. Örneğin park, bahçe gibi açık alanlar açılmazken, Türkiye Büyük Millet Meclisi kapalıyken alışveriş merkezleri neden açılıyor? Biz hariç dünyada birçok ülkenin meclisleri sosyal mesafeye uyarak, dijital platformları kullanarak çalışıyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu ligleri başlatmak için kendi özgür iradesiyle nasıl karar alabiliyor? Kulüplerimiz tedirgin, futbolcularımız tedirgin ama anlaşılan birileri liglerin başlaması için baskı yapıyor. Bu baskıyı yapan kim? Maçları veren yayıncı kuruluş mu? Bahis şirketleri mi? Yoksa başka güç odakları mı? Hafta sonu Beşiktaş Kulübü'nde bir futbolcu ve bir çalışanda virüs tespit edildi. E peki şimdi ne olacak? Bu koşullarda maçlar yeniden nasıl başlatılacak? Türkiye Futbol Federasyonu tüm bu soruların cevabını kamuoyuna mutlaka vermelidir. Hep söylüyoruz. Dünya örnekleri de gösteriyor. Salgınla mücadelede ikinci aşama, yani sosyal ve ekonomik yaşamın normalleşmesi ilk aşamaya göre daha kritiktir. Mücadelenin ilk aşamasında son derece başarılı olan Güney Kore, ikinci aşamaya geçtikten sonra günlük hasta sayısının onun üzerine çıkmasıyla eğlence mekanlarını yeniden kapatma kararı aldı. Bir diğer örnek Japonya. Başlangıçta salgını kontrol altında tutma konusunda başarılı olurken sonrasında sıkıntılar başladı. Keza Almanya, kuralların gevşetilmesiyle vaka sayılarındaki artış Almanya'da da kaygıları arttırmaya başladı. Biz insanlarımızın sağlığına kavuşmasını, bir an evvel işine gücüne dönmesini ve salgın tehlikesinin tamamen bertaraf edilmesini herkesten çok istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. İkinci bir dalganın katlanılan tüm fedakarlıkları riske atmakla kalmayacağını, ekonomide duran çarkların dönmesini daha da geciktireceğini ve fırsatları kaçıracağımızı düşünüyoruz.
Bunun can kaybının yanında nasıl bir gelir kaybına yol açabileceğini de görüyoruz. Parti olarak sorumlu bir çıkış stratejisi uygulanmasını da bu nedenle ısrarla istiyoruz. Onun için salgından çıkış stratejisi herkese güven verecek bir şekilde hazırlanmalı ve uygulanmalıdır diyoruz. Ancak saray hükümetinde bu konuda bir ciddiyet görmüyoruz. Üniversite sınavları ile ilgili yaşanan ve gençlerimizin geleceğini etkileyecek keyfi gelgitler ortada. Bu tarihlerin düzeltilmesini tüm aileler ve gençler bekliyor. Bu nedenle hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Kaş yapayım derken göz çıkartmayın. Herkese güven verecek sorumlu bir çıkış stratejisini hazırlayın. Bunun iki koşulu var. Bilimsel gerçeklere riayet ve karar alma sürecinde saydamlık. Her sektör, hatta her il için ayrı çıkış stratejileri hazırlamak. Bu stratejileri de mutlaka bilim kurulunun onayından geçirmek. Bu arada bilim kurulu hükümete önerdiği veya alınmasını istediği tedbirleri kamuoyuyla mutlaka paylaşmalıdır. Hem bu stratejinin açıklanmasından önceki önerilerini ve tedbirleri de bir an önce açıklamalıdır. Bütün bunları bilim kurulu sözcüsü açıklamalıdır. Böylece hem milletimiz hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi kararların bilimsel saiklerle mi yoksa başka gerekçelerle mi alındığını öğrenmelidir. Hükümetin açıkladığı kararların siyasi denetimi, millet adına denetimi ancak bu şekilde yapılabilir. Herkese güven verecek bir strateji ancak bu şekilde uygulanabilir. Bir defa daha talep ediyoruz. Uygulamaya başladığınız çıkış stratejisine ilişkin bilim kurulunun önerilerini derhal açıklayın. Saray hükümetinin salgının ilk evresindeki siyasi tercihleri ortadadır. Hükümet fabrikalarda çalışan işçilerimizin sağlığını korumak için işçilerimizi bir süre evlerinde tutmak yerine fabrikalarda topluca çalıştırmayı tercih etmiştir. Emekçilerimizi canlarıyla cüzdanları arasına sıkıştırmıştır. Bunun tabii ki insani maliyeti de çok ağır olmuştur. Nisan ayında en az yüz üç emekçimiz bu virüs nedeniyle yaşamını kaybetmiştir. Korona emekçilerimiz için ölümcül bir meslek hastalığına dönüşmüştür. Hala bu hastalığın yayılmasının engellenmesi ve iş cinayetlerinin durması için iş yerlerinde sosyal mesafe ve hijyen başta olmak üzere gerekli tedbirlerin alınmadığını görüyoruz. Bunları tekrarlamaktan dilimizde tüy bitti. Ama belki bir fotoğraf, bir resim bin tane sözcüğe bedeldir.
Evet, resmi, devletin resmi haber ajansı tarafından servis edilen bu fotoğrafta tüm milletimizin bu fotoğrafa tüm milletimizin dikkatlice bakmasını rica ediyorum. Sayın Erdoğan elli gün sonra Boğaz'a Nazır Hüber Köşkü'nden ilk kez sokağa çıkmış ve bu pozu vermiş. Bir tarafta Erdoğan tek başına, araya bir güvenlik şeridi çekmeyi de unutmamışlar. Diğer tarafta işçilerimiz en az yirmi metre geride ve balık istifi vaziyetinde. Evet, bu fotoğrafta sosyal mesafe yok. Ama kibir mesafesi var, bu unutulmamış. Aslında bu resmin memleket tozu ayağına değmesin diye Erdoğan'ın tarlaya galoşla basmasından farkı yok. Bakın, bu ikisi de aslında bu ikisi de aslında aynı resim. Bu ikisi aynı resim. İkisi de kibrin resmi. Erdoğan ile bu ülkenin çalışanları, üretenler arasındaki mesafe giderek açılıyor. <clears throat> Belli ki bu güvenlik şeritli tedbir Erdoğan'ın sağlığını korumak için alınmış. Erdoğan bilimsel gerçeklerle kendi sağlığını korurken işçilerimizin sağlığı ise siyasi ve ekonomik gerekçelerle kaderine terk edilmiş. İnsanlarımız bu salgın ne zaman bitecek diye soruyor. Cevabı işte bu fotoğrafta. İşte bu fotoğrafta. Erdoğan'ın kendi sağlığı için aldığı tedbirleri milletimiz için, işçilerimiz için alabildiği zaman bu salgın biter. Değerli basın mensupları, kaderine terk edilen sadece işçilerimizin sağlığı değil, ekonomimizin sağlığı da kaderine terk edilmiş durumda. İki aydır kapalı olan iki yüz elli iki bin altı yüz doksan işletmenin yeni sürece hazırlanması gerekiyor. Berberler, lokantalar, nalburlar, kahvehaneler, çiçekçiler, pansiyonlar kiralarını, faturalarını bugün ödeye, ödese gelecek ay ne yapacağını bilmiyor. Paramızın değeri de satın alma gücümüz de güneş görmüş kar gibi eriyor. Atalarımızın dediği gibi, kabahat samur kürk olsa kimse sırtına almak istemezmiş. Milli paramızın değerini pul edenler şimdi suçlarından kurtulmak için akla hayale sığmayacak mazeretler üretiyorlar. Yok efendim Londra Türkiye'ye operasyon çekiyormuş. Yok efendim dış güçler yükselişimizi engellemek istiyormuş. Bir dönem Çiftlik Bank tosuncuğunun sığındığı mazeretlere şimdi saray yönetimi sığınıyor.
Fakat yönetimdeki bu gayri ciddilik artık sırıtıyor ve açık söyleyeyim vatandaşlarımız arasında büyük sıkıntı yaratıyor. Milletimiz soruyor. on sekiz yıldır bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Neden paramızın değerini koruyacak tahkimatını, ya, tahkimatı yapmadınız? Enflasyonu yüzde ikilere, üçlere indirmediniz. Dünyada para bol ve ucuzken neden rezerv biriktirmediniz? Ekonomi yönetiminin söylem ve eylemlerindeki tutarsızlıklar sorunlarımızı daha da büyütüyor. En son geçen hafta yaşadığımız olay. Sosyete damat bir yandan bize Londra'dan operasyon çekiyorlar diye sızlanırken diğer yandan aynı Londra bankerleriyle bir telekonferans gerçekleştirdi. Ertesi gün bu konferansa ev sahipliği yapan bankada dahil üç yabancı bankaya T L yükümlülüklerini yerlerine yerine getirmedikleri için işlem yasağı koydu. İşlem yasağı getirilen bu bankalar aynı zamanda hazinenin dışarıdan borçlanmasına aracılık eden bankalardı. Herhalde bu gerçek kendisine hatırlatıldı ki B D D K Başkanı apar topar çıktı. Üzerinden üç gün geçmeden bu bankalara getirilen işlem yasağının kaldırılabileceğini söyleyiverdi hafta sonunda. Bu sabah da üç bankanın yasağı kaldırıldı. Keyfi yönetimlerde kararların ömrü çok uzun olmazmış. Ve eskilerin dediği gibi padişahın yasağı üç gün sürermiş. Ama tüm bu yaşananlar ekonomi yönetimine güven sorununu daha da ağırlaştırıyor. Sermaye üzerindeki kısıtlamalar ancak belli bir programın parçası olarak getirildiği ve içeriye ve dışarıya iyi izah edilebildiğinde etkili olabilir. Aksi takdirde günü kurtarma çabalarından biri olarak görülür, etkisi olmaz, ricat etmek zorunda kalırsınız. Eldeki son barutu da harcarsınız. Bugünü pansumanla, aspirin tedavisiyle kurtarma yaklaşımı ülkemizin risk primini ve dışarıdan borçlanma maliyetini arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Bedelini de işsizlik ve yoksulluk olarak milletimiz öder.